Gel oğlum gel. Yanına başka var, yanıma seni kadar, yanıma seni kadar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yayınımızı erken kapattık. Uçan kümesimiz malum kar. Görüyorsun her taraf bembeyaz. Gece yemlemesi şart. Sağ olasın Soner abi. Teşekkür ederim Hakan. Var olasın. Bunlar da bizim kendi canlarımız. Uçan, uçan kümesim. Bu sene ağırlık beyazlara vermişim. Beyaz uçuracağım inşallah. Bir de Aroş familyası. Sakin ol yavrum. Bugün de böyle olsun aynen. Yapacak bir şey yok. Bugün camlar, canlar acıkmışlar. Arka tepeye dumanlı erkek. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yap? İyi misin canım? Videosunu paylaştım erkek. Dumanlı erkek. Mustafa yayını yaptık güzel kardeşim ya. Yayını yaptık da e, bu dumanlı kuşları da Murat Akboz abimize vermiştik. Kendi kuşlarıyla çalışmıştık. Kendi kuşlarıyla onun kuşlarının birleşimi olan kuşları sunduk. Değerlere gelmediği için geriye çektik. Hep belli başlı kuşlardı. Korsan familyası kuşlar, Dumrul familyası kuşlar burada zaten. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Yayın <clears throat> birkaç günlük bir tadilatımız var. Bu, bu akşam birisi bize hakaret etti. Yayın yaptığımız, yayın yaptığımız yer hakkında. Zaten ona çok canım sıkıldı. Yok bunlar damızlık değil. Bunlar hepsi uçan kuşlar. Elbette burada uçup uçup oynamış e, kanat kuyruklarını kestim. Yani damızlık sınıfa ayırdığım kuşlar da var. Özellikle burada e, <clears throat> Bu ala erkeğim büyük aloş erkeğim dediğimdir. Yaklaşık beş yaşındadır. Aloş dediğim erkeğim budur. Bu sazlı ak kuyruk ak kanat uçan kuşların babasıdır. Kendisi de üç yıl ayakta kalmış. Ee, oğulları da özellikle erkek yavruları çok gönlüme okşuyor. Her sene de uçurup oynatırım. Hem kendisini hem de yavrularını. Şimdi burada onun bir tane torunu var. Hazırlıyorum. Özellikle atma atma konusunda özel tanımı. Bu onun torunudur. Dişi tanesidir. Normal dişi kuş uçurmuyorum. Ama bunu uçuracağım. Zaten bu dedeyi vermiş. Dedesi gibi sazlı. Bir de onun bir tane yavrusu var. Sazlı. Ee, bir torun bir amca eşleyeceğim. Öyle öyledir. Hem ikisini yavruluğunu uçurmuşum, oynatmışım. Ekelikleri kalmış. Ekelikleri her ne kadar soy ağaçları belli olsa da havada görmene kadar onun yanından geçmiyor. Bu da bu da erkektir. Bu da babayı vermiş. Ak kuyruk yok bunlarda. Bu sazlı. Zaten bunların bir tarafları beyaz kuşların ataları. Bu çok ateşli, çok süratli bir kuşu. Öyle işte. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olasın Hakan. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam da böyle olsun. Erkenden kapattık. Geldik kuşlarımıza yetiştik. Özellikle beyaz familyasına çok ağırlık vermişim. Geçen sene hiç beyaz uçuramadım. İki erkekten hariç. Ee, iki dişi, dört erkek uçuracağım inşallah. Çünkü erkek kuştan zevk alıyorum. Dişiden zevk almıyorum. Abu dişim çok süratli, çok ateşlidir. Kuş fazlalığından getirebilirim. Bundan üç tane var kümeste. Üç tane bu dişiden var. Bunları uçurup oynatmışım. Ekeliklerini bekliyorum. Muazzamdırlar. Erkeği de bu ön tepeyidir. Uzun metrajlı. Kanatlarını falan doldurmuş ya, kış ayıdır. Oo, aferin oğlum. Çok süratli. Senin süratli olduğunu biliyorum ben zaten. Dumanlık benekli erkek oğlum. Canım. Şşş. Yavrucuk. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapalım dostlarım. Kuşlarımız yem yesin. <clears throat> Malum hava akşam. Benim evimin yanı böyle. Bu benim alanım. Bu benim pistim. Burası şimdi gök kart altına kalmış da. Şöyle bu benim pistim. Bu benim bahçem. Şu namussuz direkt beni perişan etmiş. Her seferinde kuşlarımı tele çarpıyor. Kanatlarından, göğüslerinden. Beni sakat etmiş. Hep çok zayiat verir. Milletin atmaca derdi var. Benim tel sorunum var. Tel sıkıntım var. Öyle işte. Burası açık arazi. Kuşum çoğusa buraya gidip oynamıyor. Bu açık araziden kaldırdığım gibi mesela buradan kaldırıyorum. Direkt ben uçuyor böyle. Bunu geçtiği gibi teli geçip o tarafa gidip uçuyorlar ya da o tarafa gidip uçuyorlar. Burada kolay kolay uçmuyor açık arazide. Geldikleri zaman da zaten ya bu telin içinden geliyor ya da buradan ekseri bu tersten kendini atıyorlar. Yani zor neredeyse zoru seviyorlar. <clears throat> Dilim taka surle sere su, uu, su bu olmamış. İyi bakalım. Bir de bir kış yavrumuz var, bir tane çıkmış. Bunlar çakmakların yavrusudur. Ya kış ayı zordur, zor. Hakan kardeşim namazlıklar ev, evde. Baksaydık olmuyor. Namazlıklar kart kümesinde. Burada değil. Damızlık kuşum yok benim güzel kardeşim. Ben uçurucu adamım. Neyim varsa neyim var hepsi bunlardır. Damızlık da burada, uçan da burada, hepsi burada. Kek beyaz. Kursi, kursi, kursi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.